Up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. Ride it like a bee, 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 bee. Buzzing like a honeybee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like a bee. Yeah, you like that.
Herkese merhaba beyler, videoya hoş geldiniz. Sezon on üçün ilk Rammus play ile karşı karşıyayız. Ee, saldırı, rakipleri yavaşlatma, dayanıklılık. Tabii ki dayanıklılık alacağız Rammus'a. W diyor. W açın diyor. Allah Allah. W açmamız gerekiyormuş. Kanka burada beklemeniz gerekiyor. Burada değil de yani. Hı. Şu yeni yemle diyor. Rakip kayıp diyor. Savun. Geri çekil, ittir, saldır, yardım edin. Kanka bana yardım edin. Ortaya basınca da dikkat diyor. Şöyle güzel bir işaret çıkıyor. Güzel. Bu arada chatte değişiklikler var. Artık oyunda mesela biri küfür ettiği zaman direkt oyun boyu susturulacak. Mükemmel bir özellik. Yani artık chatte uzun uzadıya milletin anasını bacısını çekiştirmeyeceğiz.
Aa, değil mi lan?
Çekiştirmeyecekler yani.
Çok iyi bak özellikle. Ha.
Vallahi çok iyi lan. Kanka baksana red alırken canım azalmıyor ya. Hani millet orman oynasın diye teşvik ediyorlar büyük ihtimalle, baksana. Normalde Rammus red aldığı zaman yarı can çıkar buradan. Hızlı dönüyor. Şu yandaki kurt vuruyor hepsine. Kurt diye bu ejderha gibi bir şey ya. Küçük dinozor.
Ejderha mıdır? <laughs> Kocaman kuyruğu var diyor.
Harbi dinozor bak. T-Rex geliyor peşimizden. Baksana nasıl yürüyor. <laughs>
<laughs>
Paytak paytak yürüyor. Şu Trundle'ı bir kessek çok iyi olacak. Baitle kanka. Dur yemle. Yemle yemle yemle. Yemle yemle yemle. Hadi oğlum. Çok iyi ya. Yemle iş yaptı bu arada. <laughs> La kaç kaç. Ah be reis. Oğlum Rammus çok güçlü ya. E
Geliyorum İbo, salma onları.
Lan ne salacağım la, dur la dur, salmam salmam.
Geliyorum, salma.
Salmam da. Kule altına kaçıyorlar İbo.
İyi salmadın la.
<laughs> İyi salma.
İyi.
Bu tam Rammus sistem olmuş zaten ya. Cam ve zırh veriyor sadece. Mükemmel yani. Kule elden gidiyor. İrtica geliyor. Veigar ölüyor. Aa işte o olmadı. Sen benim mavide değilsindir değil mi? Rammus ne gıcık çar lan. Sen şimdi ejder mi alacaksın? La oğlum. Bunlar ne yapıyor la burada? Hop. Şurada ya da şurada. Aha gördüm. Dolana ay dolana. Ben de şunu farmlarını alayım. Boşuna wave kaybetmesin adam.
İfade Allah.
O adamdan iyi farm aldık yalnız ha. Şimdi ben buna girsem bir şey olduğu zaman sen gelir misin kardeşim buraya?
Gelmem.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Aha kaç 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 geliyor.
Ya oğlum <laughs> Pink'ten tıklayamıyorum.
Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 la kaç la kaç la kardeşim kaç la kaç la.
E benim namı ya.
Bunların ikisi de A P, ben zırh kasıyorum. Böyle olmaz. Çocuklar. Kanka sen niye kaçmıyorsun? Yorick sen öleceksin kanka, haberin olsun yani. Ben sana uyandırayım mevzuyu. Beyni yetmiyor tabi.
Alsana bu.
Aldım. Sen git farm it, ben mavimi alayım. İnşallah yine burada bekliyordur da. Yok adam ejder alıyormuş. Evet vurmaya devam et oğlum. Bravo bravo. Çok iyi gidiyorsun. <laughs> Kanka adamlar iki v bir support kesemiyorlar ya. Yani yani iki v bir support kesemiyor. Yo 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 yo. Verme verme. Siz çok kaşınıyorsunuz ama.
Oh, shutdown aldım. Çok iyi oldu. Şimdi gidip Draven'ı da keseceğim. Draven'a kaç kişi gidiyor abi bak. Ne haber Kings? Oo, oo. Aynen tam King gel, tam King çalsın en azından tank amına koyayım. Oğlum şu bitsin artık ya. Oğlum sen beni nasıl keseceksin? Sen geri zekalı mısın la? He? Siz beni nasıl keseceksiniz? Hı? Vur vur gel vur. Amına koyayım illa attıracaksın ultiyi ya. <laughs> Emre bir şey geliyor sanki buraya. Benim mavi nerede lan? Kim aldı mavi? Mavi de ben almış. Kaç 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 kaç. Seraphine arkasında biri var mıdır acaba? Bütün skill'lerini de attı. Gel bakayım buraya. Ya hayır ya. Vurmayın abile, vurmayın. Kanka Allah aşkına şu pozisyon, şu görüntüye bir bakar mısın ya? <laughs> Ya Allah aşkına şu görüntüye bir bak ya. Arkada ben üç kişiyle savaşıyorum. Bunlar da üç kişi Diana'yı kesmeye çalışıyorlar. Şimdi bir de Jungle Diff yazarlar biraz sonra. Adamlar benden yüksek level ya. Şunları kesebilir miyim acaba? Keserim ya. Vur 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 vur, devam et vur. Hı, geliyorum şimdi yanına. Ne kodum. Şş, Trundle kanki anlaşalım seninle. Sen beni bırak. Zaten öldüremiyorsun sen beni. Sıçra atacak, sıçra atacak. Eee. <laughs> Oh, onun shutdown'ını da aldım. Aha satıyor kanki, satıyor bak. Bu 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 int'tir kardeşim. Bu başka bir şey değil, bu int yani bu. Ama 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 kaçamazsın adam ya. Hı. Oğlum çocuk gel la buraya. Hay Trundle'ını sikeyim ya. Her taraftan bu adam çıkıyor ya. Şş, gelin la aptallar, gelin şunları kesek.
Benim bütün zırhı emdi amına koyayım. Siz ne yapıyorsunuz ya? Anasını sikeyim sizin ya. Aptal bunlar amına koyayım. Yanında gitmiş kuşlarımı kesiyor ya. Oğlum mal mısınız siz? Ne yapın? Ne yapıyorsunuz ya? Aptallar. Allah için Seraphine kesek artık ya. Kanka bu adam niye ölmüyor? Öl lan. Hı, tamam. Aa, yakaladılar. Allah'tan hasar yemiyor adam akıllı. Kardeşim ben şuradan kaçabilir miyim? Bunları buraya koyanı. Diana gibi seni de var ya şimdi ne şımardın ya. Allah Allah. He ölmüyorsun gel. Bizim adamların amına koydu ya. Yemin ediyorum var ya bak. Oo. Şu adamı artık öldüreyim ne olur ya. Sürekli benden kaçıyor ya. Senin ananı ben şimdi. Sen, sen merak etme. Sen için rahat olsun. Hayır ya, hayır. <laughs> Kovalayacağım ben bu adamı. Acayip sinirlendim. Aşağı gitti o aşağı. Bak burada. Lan kodumun çocuğu. Ve vur şuna. Allah için öldür şunu. Allah Allah. Aha geliyor. Ananı sikeyim. Bekleme süresinde diyor.
Bu şey yap, kendini çek tek diyeyim. Ben yoksa tek.
Çekemiyorum. Çekemiyorum. Adam beni şey yapıyor. Kayıtlıyor şu an. Dur bekle çekeceğim. Dur dur. Dur oyun bitmeden item bitireceğim ya. Şey jungle itemini bitireyim ya. Ne olacaksa olsun artık. Çıktınız mı siz? He.
Böyle gelip çalıyorlar bize. <laughs>
<laughs> Dur dur. Aha bitti ya. Ne oldu şimdi bitince? Ejderhaya ne oldu? Büyüdü. bin iki yüz vuruyor çarp artık.
Hani
Adamlar ruh aldılar. Şş, gelin lan bir de gelin oynayak lan şunlara. Vur vur. Vur kanki vur vur. Devam et. İrtica geliyor.
Şuna dal la.
Lan neye dalayım neye neye? Pezevenkler üç kişi beni kovalıyorlar ya. Yazamıyoruz da karşıya team diff diye ya.
Eşek. Verek.
Verme verme kazanacağız.
Draven'cığım gel bakayım, ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Dur. Kıpraşma. Bu haksızlık ama. Ay hasar da yemiyorum ki. Vur bakalım. Yo yo, Draven vuruyor bana. Draven gibi bir problemimiz var. Ya şımarıp durmayın lan siz de, gel. Neye şımarıp duruyorsun, gel. Vur. Ee, öldün. Ölmedi, yine ölmedi. Şuradan hızımı alıp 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 güm. Vur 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 vur, devam et. Vur vur vur.
Vur amına.
Ananızı sikeyim. Bunlar farmları tutmaya çalışıyorlar. Adamlar da haklı tabi. Evet. sıfır on iki dokuz beş sekiz.
Altı on üç.
Bir sıfır on adama gank attım. İlk gankimi ona attım, adamı da öldürdük biliyor musun Emre? Adam geri düştüydü yani.
Allah Allah.
Karşıdaki Trundle bir sürü wave falan kaybetti ama. <laughs> Amına adam sıfır on oynamış ya. <laughs> S X'e aldığım oyuna bir bak ya. otuz sekiz K hasar atmışım kardeşim. Takımın haline bir bak amına. <laughs>